Köprü yıkıldı şu anda.
Galiba coştular bunlar.
Yıkıldı, köprü de yıkıldı. Ay millet araba mahvoldu.
Hala getiriyor bir şey.
Pazar yerini hep aldı gidiyor. Her şey gitti şu an.
Bir şey anlayamadık ki birdenbire bastırdı, her şeyi aldı getirdi. Ne malımız kaldı ne mülkümüz, hiçbir şeyimiz kalmadı.
Bozkurt'taki afet gerçekten Dereli'deki afetin kat ve kat fazlası.
Şu ana kadar hem etkililik alanı açısından hem de şiddeti açısından benim gördüğüm en ağır sel felaketi burada.
Turtuya bak. Anca gitti benim terazi şeyde. Allah'ım.
Bir şey anlayamadık ki birdenbire bastırdı, her şeyi aldı getirdi. Ne malımız kaldı ne mülkümüz, hiçbir şeyimiz kalmadı. Zaten eşimin marketi vardı.
Esnaf olarak hiçbir şey yapamadık.
Esnaf hiçbir şey yapamadık.
Bir yardımda bulunamadık.
Tabi bu bir afet. Bu izlerini kısa sürede ortadan kaldıracağız. Bütün ekiplerimiz burada. Cansiperhane çakıl çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz.
Devlet bu yaraları sarana kadar bu bölgelerde olacak. Bunun altını bir kere çizeyim. Devlet devletliğini gösteriyor. Burada da gösterecek. Vatandaşlarımızın herhangi bir endişesi, şüphesi, kaygısı olmasın.
Allah'ım yardım et yarabbim.
Şenpazar merkez içi sel aldı. Merkez sel aldı.
Kapıyı kırmış burayı.
İçeri de giremiyorsun. Yok, buralar böyle su içinde kaldı, çamur içinde nasıl çekecek? Yer kullanılır durumda değil. Bütün zaten elektronik aletler, her şey.
Evimin içine girilmiyor. Her yer, her yerde çocuklarımı ben vardım, dayı vardı. Bizim evden çıktığımızda su buralarımıza geliyordu, belimize kadar geliyordu su. Yani canımızı zor kurtardık. Bırak malımızı, canımızı zor kurtardık. Bütün hepimiz aynı, bütün mahalle. Hepimiz mağdur olduk yani yapacak hiçbir şeyimiz yok. Yani hiçbir şey elimize alamıyoruz. Neyi alabiliriz ki? Alacak hiçbir şeyimiz yok. Tek kurtardığım şey çocuklarımla evde 3 tane kuşum vardı, onları aldım. Yani hiçbir şey kurtaramadım ben.
Bir iki günlere köyüme gittim. Fakat buraya geldiğimde evim bu halde buldum. Ben 1.55 boyundayım. Tavana kadar çıkan bu suyu ben burada yaşamış olsaydım buradan sağ çıkabilir miydim?